Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi öğrencimle beraber manuel arabadayız. Manuel arabada arkadaşlar park nasıl yapılır? Özellikle debriyajı hangi noktalarda ayarlamamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Siz de izleyin bakalım. Şimdi hayatım biz bu beyaz arabanın yanına ne yapacağız? L park yapacağız. Videoları izlememişsin arkadaşlar, video izleyin. Park yapacağınız zaman ezber yapabilirsiniz. Ana mantığını anlayın. Nerede duracaksınız, hangi noktaya bakacaksınız, gerisi daha kolay. Birinci far değil hayatım. Nereye kadar iniyoruz? İkinci fara kadar iniyoruz. İn aşağıya kadar. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz böyle ufak ufak ufak. Devam et, devam et, devam et. Mesafemiz nasıl olacak canım benim burada? 1 metre. Yani bunu ne çok uzak olacağız ne çok yakın olacağız. Nereye kadar iniyoruz? Aşağı kadar inmemiz lazım. İn bakalım biraz daha. İniyoruz, iniyoruz böyle kontrollü. Yavaş, hızlı hareket etme. Peki ne zamana kadar iniyoruz hocam dersen, bu aracımız bizim biraz uzak olduğu için, bak şimdi senin araban şöyle değil mi? Bekleyelim be. Şimdi senin araban uzun bir araba. Şu beyaz araba gibi. Şimdi arkadaşlar uzun aracınız varsa, sedan bir arabaysa şu kelebek camı neresini göreceksin hayatım sen? Arka camından, ön cam değil arkadaşlar, arka camdan şu noktaya baktığın zaman bu duran arabanın farıyla eşit göreceksin, tamam mı? Yani şu noktada dümdüz. Benim arabada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu gördüğünüz plastik var ya hayatım, o kelebek cam gibi gözüküyor. Baktığın zaman bu aşama iyi midir? Göz hafızan ne diyor?
Yani iyi. Şu an iyi.
İyi mi? Tamam. İyi diyorsan bir yapalım bakalım bir. Arkadaşlar bir bakalım bir. Net görmüş müyüz? Göremediysek hangi aşamalarda neler yapacağız? Hemen R'ye alıyoruz. Nereye gireceksek direksiyonumuzu tam oraya kırıyoruz. Sağa gireceğimiz için arkadaşlar tam sağ kırdık. Evet, devam ediyoruz. Burada gözümüz kesinlikle nerede? Nereye gireceksek o aynada. Sağa gireceğimiz için arkadaşlar sağ ayna. Burada ayaklarımız çok önemli. Evet, hızlandıysak nereye? Evet, bak böyle gazla artık, gazla beraber. Bak daha yavaş, hızlıyız. Bekle bakayım, bir şey anlatacağım. Ayak frende. Şimdi burada neyi fark ediyoruz? Biz giderken arabada bir titreme oluyor. Fark ediyor musun? Bunun nedeni ne? Debriyajı çok kaldırıyorsun ama gazla destekte bulunmadığın için araba nefes alamıyor. Arkadaşlar bakın bir de canım benim burası nasıl bir yer? Eğimli. Eğimli yerlerde biz şu an geri geri park edeceğiz. Geri parkta arkadaşlar bakın manuel arabanın nefes alabilmesi için gaz verebilmemiz lazım. Bak korkma, tamam mı? Yani şu sağdaki açımız çok güzel. Sen vuracağımızı düşünme. Şu an ayağını dengelemeni istiyorum. Şimdi kavramaya kadar kaldırıyoruz. Kaldır. Şu noktada tut. Bunun daha ötesini kaldırırsan istop edecek. Titriyor bu araba. Freni bırakıyoruz. Gazla debriyaj arasındaki dengeyi kur. Freni bırak, korkma. Evet, gazı duy bakalım bir, debriyajı kaldır. Şu nokta işte.
Gazı biraz daha. Korkma, arabayı gaz götürmüyor arkadaşlar. Hızlandıysak nere? Debriyaj. Tekrar kaldır gaz. Evet, şu denge arkadaşlar. Bu dengeyi iyi bulmanız lazım. Hızlandıysan ve tekrar debriyaj ve gaz. Şu anlatılır mı?
Hayır.
Ve hemen duruyoruz. Yalnız burada ne yapmışız hayatım? Fazla gelmişiz.
Fazla gelmişiz.
Biri al bakalım bir. Ayağımıza odaklanınca arkadaşlar biraz öne gidiyoruz. Evet, yine burada geri kaçmasın diye debriyajı kaldırıyoruz. Bak şu kavrama noktası arkadaşlar. Bunu iyi anlamanız gerekiyor. Freni bırakıyoruz ve şu noktada biraz daha gidelim. Evet, şu açı güzel. Bunu daha yaklaştırırsak ne oluyor? Bizim aracımız sağdaki arabaya gidiyor.
Gidiyor.
Bu noktada durduktan sonra direksiyonumuzu ne yapıyoruz? İki kere düzlüyoruz.
İki kere
1, 2. Bak yine burada şöyle düşüneceksin. Araban eğer ki böyle yokuş yukarıysa, aşağı eğimliyse bu noktada sadece freni bırakman yeterli. Hayır hocam, öne doğru eğimliyse ben freni bırakınca arabam öne gidecek diyorsan debriyajı kaldırmamız lazım.
debriyaj.
Freni bir bırakalım, biz ne tarafa doğruyuz? Nereye bir söyle? Öne eğimliyiz.
Öne eğimliyiz şu an.
Öne eğimlilerde debriyajı kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle, yani ön tarafa aracımız kendiliğinden kaymasın diye. Pardon, biz geri almamışız.
Geriye almadık.
Geriye takalım.
<laughs>
Evet, hadi bakalım. Tekrar freni bırakırsak öne gidiyor. Evet, şu nokta. Hızlandıysak ne?
Debriyaj.
Hızlandık ama değil mi?
Evet, hızlandık.
Arkadaşlar hızlı değil. Hızlı gelirsek ne olur hayatım? Bir de size şunu söyleyeyim. Telefonumuz çalıyor. Evet. Şimdi geriye taktık. Bak canım benim, sana şunu söyleyeyim. Arkadaşlar böyle geriye milim milim geleceğiniz noktalarda debriyajı ne kadar kaldırırsak aracımız o kadar hızlanır. Şimdi hayatım, hızlı gitmek istemiyorsak, yavaş gitmek istiyorsak debriyajı milim milim kaldıracağız. Kaldır bakalım. Arkadaşlar <laughs> arabayı hızlandıran konum nedir? Debriyajı ne kadar kaldırırsanız o kadar gitmiş olursunuz. Küçük adımlarla gelmek istiyorsanız milim milim. Hadi devam edelim biraz daha. Biraz daha git. Evet, şu nokta mesela çok güzel. Evet, ufaktan. Bunu daha da kaldırırsak ne olacak? Bu araba hızlanacak. Yaklaştığımızı hissediyorsak debriyaj artı hafif fren. Harika oldu. Sen bunu anladın mı?
Anladım. Evet.
Evet, yani burada arkadaşlar şimdi öğrencimde şöyle bir şey vardı. Arabayı gazın götürdüğünü düşünüyordu. Bakın, arabamızı götüren sistem gaz değil. Kaldıran sistem, tekeri döndüren sistem debriyaj. Debriyaja bastığın zaman tekerlerimiz kilitleniyor. Bunu unutmayın. Gaz ne işe yarıyor arkadaşlar? Tekerlerin önündeki seti debriyajı kaldırdıkça kaldırırız. Gaz aracımızın böyle nefes almasını, hızlı gitmesini sağlar. Anlaştık değil mi burada?
Evet.
Şimdi çıkışımızı yapacağız. Çıkarken yine buradan bir sola dönmeni istiyorum. Şu L parkını da oturtalım bir. Bire alıyoruz. Şimdi burada sola döneceğimiz için öncelikle şöyle düşün. Direktmen değil de şöyle kalkarken sola doğru ama yine ayağımız çok önemli burada. Neden? Farz et soldan ve sağdan vızır vızır arabalar geliyor. Fırlamayacağız. Yine nereyi kaldırıyoruz? Debriyajdaki ayağımızı hissederek yapın bunu. Hissedin arkadaşlar, size araba söyleyecek bu nokta. Freni ufak ufak bırakarak sola doğru kırmaya başla. Aferin sana. Tekrar kaldır. Çok kırmayalım. Devam edelim. Bak şu nokta. Hızlandığını hissettiğin an hafif debriyaj. Fren yok bu nokta işte. Gel bakalım. Yavaşken debriyaja basınca zaten ne yapıyor zaten? Fren etkisi yapıyor. Frene getirme, ayak gazda bulunsun. Gaza getir. Gaza getir, korkma. Bir debriyaja bas. Bak nasıl yavaşlattı. Tekrar kaldırıyoruz. Bunu arkadaşlar size bunu hissederek, anlatarak değil, bunu sizin hissetmeniz gerekiyor. Evet, devam ediyoruz ufaktan ufaktan biraz daha. Şimdi senden şunu istiyorum. Git biraz daha. Daha yavaş. Çok güzel park etmeyelim de. Biraz hatalı park yapalım. Git biraz daha. Bu arabayı geçelim. Devam et. Şimdi arkadaşlar duralım şimdi. Tamam. Burada ne yaptık? Bak biz kendi aracımızı bu arabanın farından biraz geçirdik. Şimdi ne olacağını söyleyeyim hayatım sana. Girerken biz bu arabaya yakın olacağız. Kurtarma işlemini göstereceğim. Hatalı parkta ne yapmamız lazım? Evet geldik. Park etmedin. Biraz geçtim böyle. Ne yapacaksın? Nereye gireceksek yine oraya kırıyoruz. Tam sağ kırıyoruz. Vitesimizi geriye almayı unutmuyoruz. Burada debriyaj kalkar mı?
Hayır.
Kalkmaz.
Freni bırakacağım.
Neden? Evet, yokuş aşağıyız arkadaşlar.
Geriye eğim.
Freni bırakıyoruz. Yokuş aşağılarda lütfen debriyajı çok bırakma, işte hiç bırakmayın. Freni de hafif hafif bırakmamız lazım. Hadi bakalım. Çünkü neden? Bakın çok fazla bırakırsanız gireceğimiz noktadaki arabaya bir anda vurabilirsiniz. Gel bakalım biraz daha gel. Gel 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 gel. Biraz daha gel. Evet, şu noktada bekle. Aa, baktık yakın, aslında çok da yakın değiliz ama biraz daha gel. Şimdi arkadaşlar geldikçe yaklaştığımızı hissedince bekliyoruz. Şimdi geldin, korktun sen. Dedin ki ben buna yaklaşıyorum ve nasıl kurtaracağım? Direksiyonumuzu iki kere çeviriyoruz hayatım. Bir, şu da iki. Tamam, hiç bozmuyoruz pozisyonu. Arkadaşlar baktınız buna yakın ol. Bu duvar da olabilir, fark etmez. Herhangi bir şey de olabilir. Yaklaştığını hissettiysek hemen ne yaptık? Elleme vitese. Öne gitmeyeceğiz.
Tamam.
İki kere düzledik. Tekrar geri geleceğiz. Bak.
Hmm.
Freni bırakıyoruz. Hepinizde şöyle bir şey var. Sanki öne gitmek gerekiyor. Biraz daha ufacık gel. Ve tamam, şu nokta.
Burada neyi baz alacağız? Aslında bizim kapı kulbumuzun ama benim aracın kapının kulbu üstte olduğu için kapı kulbun olacak. Kapı kulbunuzla bu arabanın farını eşitlersin hayatım. Ama bunu nasıl yaptık bunu unutma. İki kere düzleyip bir tık geleceksin.
Düzleyerek.
Çok da değil. Bak bunu çok bırakırsan fazla gelirsin. Bu sefer buna çok uzak olursun. Diğer taraftaki yere yakın olursun. Şu nokta iyi mi? Bir tık daha mı küçük bıraksak? Hafif bırakalım biraz daha. Ve şu nokta. Tamam. Biraz daha gel. Biraz daha. Kapı şu evet. Şu nokta. Kapı kulbunun olduğu nokta diyelim. Tamam. Kapı kulbu yok da göremiyor.
Far.
<laughs>
Anladım.
Ama ana mantık bu.
Farla eşitliyoruz.
Tekrar tam sağ kırıyoruz. Bak tam sağ.
Kurtardığımız için artık.
Evet. Yani biz bu mesafeyi bundan, bizim aracımızı bundan uzaklaştırdık. Belki de fazla gittik, bilmiyorum, göreceğiz şimdi. Freni bırakıyoruz tekrar. Şimdi arkadaşlar direksiyon koltuğundaki bakış açısıyla aynayla benimki farklı. Gel. Ve o kadar gitmişiz ki aslında çok açmışız. Gel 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 biraz daha gel. En sonki hamleyi biraz böyle getirmeyecek. Bak gördün mü ne kadar açıldı.
Evet.
O yüzden diyorum. Şimdi baştan bir daha çıkalım. Bire al. Şimdi kaseti başa aldık arkadaşlar. Hiç oynatma. Girdiğimiz eksene çıkacağız. Bu kadar mesafe bıraktırmayacağım. Birdeyiz. Hadi devam et. Başa sardık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ver gazını ufaktan. Evet devam et devam et. Bak böyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Merak etme. Girdiğimiz gibi çıkacağız, vurmayacağız. Git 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 biraz daha. Gidiyoruz gidiyoruz. Git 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 git. Ve biraz daha git. Hadi. Düzleyerek gidiyoruz şimdi. Gel. Hemen duruyoruz şimdi, tamam. Bak ne yaptık? Başa sardırdım arkadaşlar. <laughs> Gördün mü? Geçtik bu arabayı. Şimdi tekrardan yapacağız. Bunu artık sen bilinçli yapacaksın. Hemen R'yi de alıyoruz.
R'yi de alıyorum.
Tam kırdık. Frenimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Neden? Yokuş aşağı iniyoruz. Yokuş aşağılarda ne yapılmazdı? Evet. Bak biraz gördün mü? Daha yakın olduk işte. Biz öne gittikçe ne yaparız? Bunu daraltırız.
Daraltıyoruz.
Hemen ne yapıyoruz? İki kere düzlüyoruz.
İki kere düzlüyoruz.
Hemen bir ve iki.
İki.
Ve tekrar geliyoruz. Evet arkadaşlar bakın bu videoyu dönüp dönüp izleyebilirsiniz. Bak kurtarma işlemiyle beraber yaptırıyorum. Gel bir tık daha. Gel hayatım böyle kapı kulbumuza kadar dedik. Küçücük daha. İyi midir? Kapı kulbu olmadığı gibi küçücük gel biraz daha.
Birazcık daha.
Hadi sen emin ol. Ve şu.
Şimdi evet.
İyi değil mi? Bak bu nokta.
Evet, iyi.
Heh, hemen nereye? Tam sağ. Yok.
Yok, tam sağ.
Hemen vitese gidiyor arkadaşlar. Sanki öne gideceğinizi düşünüyorsunuz. Freni bırakıyoruz canım benim. Gel gel gel. Korkma, kurtarıyoruz orayı. Harikasın. Anladın mı mantığı?
Evet.
Gel gel gel. Aman küçücük gelin arkadaşlar. Gel biraz daha. Gel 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 gel. Hiç oynatma. Gel hayatım bak böyle. Gel gel gel. Gel biraz daha. Gel bakalım. Bak gördün mü mesela ne kadar da o işte yine bırakma payımızdaymış. Az bırakacağız. Ama kurtarmayı öğrendin yani.
Evet.
Hemen iki kere düzlüyoruz direksiyonumuzu. 1 ve 2. Yine yuvaya gireceğiz. Nereye bakacağız buradan? Soldaki yere bakın bakalım. Bir gel bakalım tekrardan. Ufaktan ufaktan devam ediyoruz. Gel canım benim. Gel böyle. Gel gel gel. Gel biraz daha. Gel. Evet, şu noktada durabiliriz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine aslında biz biraz fazla geldiğimizden kaynaklı mesafeyi açtık. Önemli değil. Onu yaptıkça oturtacağız. Biri alalım. Kurtarma işlemi arkadaşlar bu. Tekrar bir sola dönelim. Tekrar yaptıracağım bunu. Yine ne yapıyoruz? Önce freni bırakırsan geri gideriz. Önce debriyaj arkadaşlar, unutmayın. Hadi frenimizi bırakıyoruz. Tekrar devam edelim. Evet bak böyle. Devam et. Şu alanda yine yaptıracağım. Geçelim ve kurtaralım bakalım bir bu sefer de daha güzel yapalım. Bas debriyaja. Ayak frenle. İlk park çalışmamız arkadaşlar. Ana mantığını iyi kurmanız lazım park çalışmalarında. Yoksa bunu yapamazsınız. İniyoruz biraz daha. Dediğim gibi mesafemiz ne çok uzak olacak ne çok yakın olacak. Devam ediyoruz. Geçmeni istiyorum hayatım. Geç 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 geç. Evet şöyle. Bir tık daha geçebilirsin ufaktan. Kurtarma işlemiyle yapacağız arkadaşlar. İyi midir?
İyi.
Evet hadi bakalım şimdi tekrar. Ben söylemiyorum. Ne yapıyoruz? Geriye almayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Yine burada ayağımız önemli. Debriyajı bırakıyor önce. Çünkü niye? Eğim aşağıya doğru arkadaşlar. Evet. Yine sağ aynamıza dikkat ederek ufaktan gaz vererek başınızı çevirmeyin sakın arkadaşlar. Aynayla halledin. Başı çevirirseniz buna yakın olduğunuzu görürsünüz. Daha yavaş. Bekle işte. Daha gitme. Bak şimdi burada artık çok da gideceğini düşünme. Gittikçe bunu daraltırsın. Yani bizim aracımızın şu orta kısmı, tamam mı? Ne yapacak bir müddet sonra buna denk gelecek. Hemen duruyoruz. Ve iki kere düzlüyoruz. Bu bir oldu. Bir tane daha çeviriyoruz. Bu da iki. Ufacık geliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, milim milim. Yani bu iki kere düzlemek demek bulunduğun eksende dümdüz geleceksin. Evet bak böyle. Gel bir tık daha. Evet şu nokta iyi midir?
İyi.
Evet durduk. Hemen nereye?
Tam sağ.
Tam sağ kıracağım.
Evet, tam sağ kırıyoruz arkadaşlar.
Kurtardım.
Gel bakalım bir, merak etmeyin, o boşluğumuz inanın bak aferin, daha yavaş. O boşluğu kurtardık, korkmayın ve giriyoruz. Daha yavaş, hızlandığını hissettiğin an gazla debriyaj arasında hızlandığını hissettiğin an debriyaj. Ve tekrar gel bakalım ve hemen ne yapıyoruz? Şu noktada duruyoruz. Bak burayı böyle düz gördüğün zaman da duracaksın. Güzel oldu. İyi midir?
İyi şu anda.
Neyi unutmuyoruz? Hemen iki kere düzle.
İki kere düzlemeyi.
Bir, bir tane daha, iki.
Bir, iki.
Yine burada nereye bakacaksın? Sol aynadan bak istersen yere. Çünkü niye arkadaşlar? Gerçi burada yerde bir şey yok da bordür taşı falan olabilir. Geliyoruz tekrar. Burada da ufaktan küçük adımlarla yürümek istiyorsak ne dedik? Debriyajdaki ayağımızı milim milim kaldırıyoruz.
Debriyajdaki milim
Hadi canım benim. Ver gazını ufaktan şu nokta. Gerek kalmadı. Hemen debriyaj. Durdurmama kendini. Debriyaja bas, hızlı akarak gel. Ve güzel oldu. Gördün mü? Anladın mı mantığı?
Anladım. Evet.
Harikasın. Önce anlayın, sonrası çok daha kolay gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi bire alalım hayatım, çıkış yapacağız. Çıkışlarımız da aynı sistem arkadaşlar. Yani aynamızı kurtarmadan hiçbir yerden dönmüyoruz. Bu manuel arabada da aynı, otomatikte de. Devam edelim ama önce nereye bakacağız? Sol tarafımıza bir bakacağız. Hadi bakalım bir.
Sola çıkıyoruz değil mi?
Yok, sağa çıkacağız ama soldan kör nokta var.
Sağ mı çıkacağız?
Ufak ufak önce bir dümdüz çıkıyoruz. Ufak ufak, sen hiç video izlememiştin değil mi? Aynamızı kurtarmadan kıramıyoruz. Unutma bunu. Bak böyle bir soluna bir daha bak, baktık ve kırmaya başlıyoruz. Aynayı kurtaracaksın ki o duran arabaya ne yapmayacağız hayatım? Çıkarken arka kısmımızı sürtmeyelim. Arkadaşlar ayna kurtarılmadan herhangi bir yerden dönemezsiniz. Bu duvar da olabilir, çöp de olabilir. Ne olursa olsun sıkıntılı bölgeden aynanızı kurtarmanız gerekiyor. Şuralarda bir park bulsak bu araba girer mi buraya? Girmez. Çünkü ön tarafı daraltmışlar. Ufak ufak devam ediyoruz tekrar ufaktan. Anladın mı L parkı?
Evet.
Kurtarmasını da anladın. Sağdan gireceğiz. 3 türlü park var arkadaşlar.
Sağ mı?
Evet, sağdan girelim. Bir L park var. Bir paralel park var. Bir de düz sağdan gireceğiz. Devam edelim. Burada da ufaktan bakın böyle yerlerde arkadaşlar giderken küçük adımlarla bak hızlanırsan karşıdan araba geliyor. Bunun ana püf noktası tekrar böyle bekleyelim artık o bir geçsin. Bunun ana püf noktası nedir? Nasıl yavaş gidebiliriz arkadaşlar? Debriyajı ufak ufak kaldıracağız. Devam edelim ufaktan. Neyse o da çok kaldırıyorum bak. Hafif kaldırınca artık gaza geçmen lazım. Ufak kaldır. Evet şimdi gaz ver. Şu denge işte. Bu nokta. Hızlandıysak ne yapıyoruz? Debriyaj. Frene getirmene gerek yok. Bak freni hemen bir getirme. Yavaşken ne dedik? Debriyaj fren etkisi yapıyor. Arkadaşlar debriyajın ana mantığı yine söylüyorum.
Ne kadar kaldırırsanız o kadar hızlanırsınız. Al hemen ikiye. Bütün videolarımda bunu böyle çok detaylı söyleyeceğim her seferinde. Şimdi şurada sağda bir durmanı istiyorum. Bas debriyaja. Geldik, otobüsün arkasında duracağız. Şimdi bekle bakalım ve hepinizde şöyle bir şey var. Böyle düz park edeceğimiz zaman sanki bordür taşına çok yaklaştığınızı hissediyorsunuz. Park ederken şuradaki mesafemiz çok kalıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Buradaki püf nokta da ne hayatım böyle? Devam edelim. Yine göz hafızasıyla freni bırakalım. Şimdi hafiften böyle ufak bunu bir kırmamız gerekiyor. Tamam, bak bu noktada. Devam ediyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bas debriyaja. Senden bekle, bir şey anlatacağım. Bak hayatım, şu aracımızın sen oturduğun zaman şu burun kısmı arkadaşlar, far kısmı biraz içe doğru gibi gelecek.
Evet.
Bak burada otururken böyle. Bu içe doğru gibi kısmına geldikten sonra düzlemeye başlayacağız. Hani böyle kırmıştık ya biz.
Evet.
Böyle gidelim biraz daha. Evet, ufaktan ama ana nokta nedir burada? Yine ağır hareket edeceğiz. Evet bak bu noktada geliyoruz ve şu şekilde artık bak şöyleyken debriyaja da basıyoruz. Bak gördün mü hayatım bu noktayı? Ama dediğim gibi bu kısa mesafelerde park edeceğiniz zaman <laughs> debriyajı kaldırırsanız hızlı bir anda kaldırım taşına çıkabilirsiniz.
Hı hı.
Bu noktada unutmuyoruz. Biz şimdi buradan çıkış yapacağız. Buradan çıkarken öndeki arabaya yakınsak ne yapacağız?
Biraz geriye almam lazım.
Geri alacağız. Hemen R'ye alıyoruz. Peki nasıl çıkacağız hocam dersen tam sağ kır direksiyonu. Aslında arkamız boş, dümdüz de gelebiliriz ama şöyle düşün, arkamızda çok yakın bir araba var gibi, bunun gibi yakın bir arabadayız. Arkadaşlar o zaman hemen tam sağ kırarsınız ve ufaktan geliyoruz bak böyle. Yani en kısa, çok gitmeden aracınızı kurtarma işlemini anlatıyorum böyle, yeterli. Gördün mü hayatım? Arabamızın yarısını biz açtık.
Açıldı şu an. Evet.
Evet. Yine gelmeni istiyorum ama şunu istiyorum. Bak buradaki asıl amaç park göstermek değil. Ayağının ayarını güzel. Şuradaki mesafemiz ne kadar çok az değil mi?
Evet, çok az.
Sen burada milim milim yürümek için hadi debriyajdaki ayağını ufaktan arkadaşlar şu kaplumbağa yürüyüşü diyorum, bunu iyi anlayın. Ufak ufak bak böyle ufak ufak kaldır debriyajı milim milim hissederek. Gel dengeyi kur şu nokta. Hızlandıysan debriyaj. Bak böyle yeterli. Gördün mü hayatım? Bak hızlansaydık bir anda çıkardık. Nereye alıyoruz hemen? Vitesimizi 1'e alıyoruz.
Şimdi direksiyonumuz nerede?
Sağ.
Tam sağda. Önce gitmeden bunu bir iki kere düzle. 1, 2. Bak bu düzlemek ne demek? Ana bir mantığını anlatayım. Düzlemek demek şu an senin aracın neredeyse oraya gider. Şimdi bizim aracımızın bir tarafı yarısı burada.
Hı hı.
Şu an sen eğer ki gaz vermiş olsan, oynatmasan direksiyonu bu şekilde buna gidersin. Ama bundan biraz kurtarmak istiyoruz ya. Bunu hayatım düzledikten sonra bunu bir kere daha kırman lazım. Ana mantığı anladın mı?
Kurtarmak evet, çıkacağım için.
Yani şu an düzlediğimizden itibaren eğim verdik.
Kurtarmak için.
Hadi bakalım çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Şunu şöyle yapalım bir. Evet bak ne yaptık? Kurtarmışız. Evet. Burada arkadaşlar detaylı anlatmamın sebebi bu. Şimdi düzlemek nedir? Düzleyin diyoruz da sağdan. Yani direksiyonu düzlemenin de ne olduğunu bilin. Düzledikten sonra senin önünde herhangi bir müsaitliğin yoksa sen bunu bir kere daha kırman lazım sola ya da sağa.
Hı hı. Tamam, anladım mantığını, evet.
Anladın mı? Yani o kadar detaylı anlatıyorum ki önce mantığınıza yatması lazım. Al hemen ikiye. Mantığınıza yatmayan hiçbir şeyi düzgün yapamazsınız. Şimdi tekrar şu duran arabanın arkasına gireceğiz. Önce nereye basıyoruz? Yavaş olduğumuz için fren yapma. Debriyaja bastık. Debriyajın hızıyla akarak geliyor. Gaz verme. Bas debriyaja ve ayak frende. Freni durdurma. Debriyaja basın arkadaşlar. Akarak gelin böyle. Ve şu şekilde bak ne yaptık? Kırdık ve böyle içine. Evet devam et. Şimdi küçük ufak ufak devam ediyoruz. Bu biraz oturduğunuz yerde git biraz daha. Kullandıkça arkadaşlar git biraz daha. Gidebiliriz, gidebiliriz. Bir de şu var arkadaşlar, bekle. Bir al artık. Şimdi öndeki arabaya yaklaştıkça korkumuz çoğalıyor. Korkumuz çoğaldıkça da şu ayaklarımızı sıkmaktan dolayı ayarlayamıyoruz. Hadi milim milim yine böyle küçük küçük yürüyeceksin. Öndekine çarpmamak için. Bu da yine arkadaşlar hissedilecek bir durum. Kaldırıyoruz, şu noktada tut. Hadi freni bırak, gazla desteklemeni istiyorum. Bak gaz merak etme. Vur. Aferin bak. Tekrar. Bir gaz verirken korkuyorsunuz bu noktada. Tekrar. Ufaktan harikasın. Bunu işte ben öğrencime hissettiriyorum arkadaşlar. Bunu da artık size ben burada hissettiremem ama size ya eşiniz, yani ya hocanız ya kocanız hissettirmesi lazım. Bu noktaya kadar geldik. Peki çıkacağız. Hemen ne diyeceksin? Ben bir geriye alayım diyeceksin.
Biraz geriye bunu kurtarmam lazım.
Evet, boşa aldık. Güzel.
Payım
Evet, payımız var mı?
var biraz.
Evet. Böyle ki arkada kimse yok. Bu sefer de gel. Hiç oynatmadan dümdüz gelelim. Bak böyle. Orta aynanıza bakarsınız arkadaşlar. Şöyle orta aynanıza bakın. Ve hemen tamam.
Düz geldiğimiz için değil mi hocam?
Yeterli.
Evet.
Tabii arkada kimse olmadığı için. Şimdi çıkışımızı yapacağız. Biri alalım.
Sola çıkıyoruz.
Evet, biri alalım bir.
Peki şimdi artık düzdü ya direksiyon. Ve bizim burada da bizim bunun böyle ne yapacağız? Aracımıza eğim vereceğiz. Hemen bunu bir kere kırıyoruz artık. Bak böyle. Şöyle düz. Şunu şöyle yap.
Öyle.
Bir kere kırın bunu.
Bir kere.
Şimdi giderken baktık yetmediyse elimizi biraz daha oynatacağız. Arkadaşlar biraz daha böyle araba hafif giderken kendinizden bir şey katın. Çok ezbervari hareket etmeyin. Şimdi bunu bir kere kırdık. O yetmeyebilir. Oynatacaksınız elinizi. Hadi canım benim. Yetmeyeceğini biliyorum ben sana şu anda. Bir tane yetmeyecek de. Ama istiyorum ki giderken bu elleriniz gelsin. Bir kal geliyor size. Hadi bakalım devam ediyoruz. Ufaktan sola sinyal verdik. Bir taraftan da gözümüz nerede? Sol aynada.
Solda.
Hadi ufaktan. Evet yetmediyse bak şunu bir tık. Evet yetmiş ama. <laughs> Devam. Kal geliyor değil mi?
Ya evet.
Arkadaşlar yani o kadar böyle milimetrik şey istiyorsunuz ki araba kullanırken olmaz. Bir kere çevirdiysen yetmediyse ne yapacağız? Hemen ikinci elimizi biraz daha çevirmeyi düşüneceğiz. Evet arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Bu videoyu dönüp dönüp izlerseniz o kurtarma işleminin mantığını da anlamış olursunuz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.